Yazıcım geldi. Markası bu. Kutuyu açalım inşallah. Ben evde yoktum. Komşum almış sağ olsun. Şimdi kutu açılımı yapalım bakalım ne var içinde. İçinden çıkanlar. Bu parça. Şu kağıtların önüne kapatılan parça. Şu yazıcıyı bilgisayara bağlama. Bu elektrik. Bu da demek ki başka ülkelerde böyle ya. Yani Türkiye'de işe yaramaz. Bize bu lazım. Poşetlerinden çıkardım parçaları. Markası burada yazıyor. H P NEVERSTOP Laser M F P bin iki yüz V. Bir poşetin içinden de bunlar çıktı. Bunda Türkçe kılavuz, bilgi vesaire yok. Yine bu var. Bir de içerisinde şu var. Bunun, bunun altmış sekizinci sayfasından sonraki Türkçe. Bakın buralar Türkçe. Görüyor musunuz? Evet. Zaten birkaç sayfa fotoğrafını eklerim. Yine bunlar Türkçe değil. Resimlerinden faydalanırsanız faydalanırsınız. Yine bu da Türkçe değil. Şuradan ve buradan çekerek kutudan çıkardım. Yandaki koruyuculardan da kurtulduk. Kumandası mı var zannettiğim şey burası imiş. Burada bunu görünce aa kumanda mı var demiştim. Ama burası. Buralarda da bantlar var, çıkartalım. Bakar mısınız nasıl bantlamışlar ta nerelere kadar. Şura kıpırdıyor ya. Ta oralara kadar içi hasar görmesin diye kıpırdamayacak hale getirmişler. O ileride de mavi bir bant var. Onu da çıkartalım. Bunu içinden çıkarınca böylece çıktı. Bu nedir? Ne işe yarar? Ayrılacak mı? Henüz bilmiyorum. Sorup öğreneceğim inşallah. Fişini taktım. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Bence bunu isteyecektir. Bunu takmamız lazım. Şimdi öğrendim. Bu kırmızıyı ayıracakmışım. Diğerleri hep korumaymış. Bu hale getirdim. Şimdi ilk gördüğümüz yere geri takalım. Önceki gördüğüm yere tekrar taktım. Şimdi fişi taktım ve bekliyorum.
Ses kesilsin, deneyeceğiz inşallah. Evet, bir süre bekledim. O deminden beri duyduğunuz ses ne kadar sürdü? iki dakika kadar sürdü. Şimdi deneyelim bakalım. Çok güzel korumuşlar söyleyeyim. Her yerinde korumalar var. Bu kapak yukarıdaydı. Tıkladım, yerleşti. Yeniden çalışmaya başladı. Yani iyice yerleştirmemiştim demek ki deminden. Ha, buraya kağıt koyalım şimdi. Deminki aparatı azıcık ileriye iterek buraya yerleştirdim. Evet, kağıtları da koyduk. Bunu da üzerine kapatıp yeniden yerleştirdim. Mantıklı olan şuranın açılıp buradan kağıdı alıp koyabilmemdi ama maalesef açılmıyor. Allah Allah. Peki ne oluyor derseniz şimdi çekince geliyor bakın. Çektik, geldi. Üzerine koyunca değil, şuradan raf gibi yerine itince yerleşiyor. Bakın şimdi yerleşiyor. Gördünüz mü? Yerleşti. Sonra bunu bu şekilde yaptık. Sonra bu kağıtları böyle koyuyoruz arasına. İtelim. Evet. Şu anda yerleşti. Ve ilk fotokopimi salonun ortasında çektim. Bakın. Çok kolay. Hiçbir şey yapmadım. Yazılım bilmem ne yüklemedim. C D vesaire hiçbir şey yok. Sadece fişi taktım. Şuraya da fotokopisini istediğim dokümanı koydum. Şimdi öbür sayfayı çekelim. Diğer sayfayı çevirdim. Yerleştirdim. Hemen hemen her tarafı sığmış değil mi? Yine bu şekilde koydum. Kapatalım. Şuraya basıyorsunuz. Evet, bu sayfada çıktı. Evet, güzel. Bir tane daha sayfa çekelim. İyice alışalım. Buranın fotokopisini çektik. Şimdi burayı çekeceğiz. Üst kısım yazalım. Tamam mı? Bakın üst kısım yazdım ve şu şekilde ileriye doğru iterek yerleştirdim. Şimdi merak ediyorum. Acaba buraya mı yazacak? Aşağı tarafa mı yazacak? Tamam mı? Bunu buraya koyduk. Üst kısmı nasıl yerleştirdiğimi gördünüz. Bu yine Türkçe kılavuzdan birinci sayfayı yeniden yazdıralım.
Evet, burası birinci sayfa. Büyük büyük yazsın bakalım. Ha dur. Buna da dikkat edelim. Önceki yazıcıda ben başlıkları böyle koyuyordum. Onun gibi böyle koyalım yani. Önceki yazıcım gibi koyalım. Tamam mı? Bu şekilde yerleştirip bunu kapatalım. İyice kapanmayınca acaba yazılır mı? Bir deneyelim mi? İyice kapanmayınca yazılıyor mu? Bence deneyelim. Çarpı işareti de olmadı. He, kapatmadın, onun için yazmam diyor. Anladınız mı? Kapatalım. Kapattım zannetsin iyice. Bakalım. Yok. Tam olarak kapanmayınca yazdırmıyor. Şimdi tekrar çevirdim. Çünkü bu kalınlık yapıyor orada. Tamam mı? Mecburen böyle koydum yani. Şimdi bakalım. Evet, şimdi kapak kabul etti, güzelce yazacak inşallah. Bakalım neresine yazacak. Evet, geldi. Üst kısım. Ha. Aynen eskisi gibi yazdı. Yani önceden de bakın şöyle çıktı. Şöyle çıktı, tamam mı? Bakın üst kısım yazısı burada ve ters çıktı. Yani ben önceden demiştim ya size şöyle koyuyorum diye. Bu şekilde koyuyorum diye. Yani üst kısım yazısının altına yazılmasını istiyorsanız bu şekilde koyacaksınız. Yoksa ters çıkıyor. Bakın. Yoksa böyle başlık burada çıkıyor. Özellikle resmi defterlerde bu önemli. Bilgisayarı da getirdik. Şimdi bu bağlantıyı takalım. Bağlantıyı taktık. Bu da buradan. Şimdi sadece ne kadar kablo var? Birisi bu. Diğeri de elektrik için olan kablo. Açalım. Bilgisayarımdan çok memnunum. Eğer size de lazımsa gidip aynısından alabilirsiniz. Burada numaralısını alın. Ben böyle aradım özellikle. Siz de öyle alın. Şimdi yeni bağlantı kurduk ya. Tanıdı bence. Deneyelim bakalım bir şey yazdırmayı. Belgeyi açtık. Şimdi yazdır diyeceğiz. Bakalım yazılacak mı?
Ne diyor, bu geldi. İleri ileri falan mı diyeceğiz acaba, bakalım. Evet. Kurayım mı diyor. Yazdır dedim ya. Galiba kurayım mı diyor. Şu anda kendisi kuruyor anladığım kadarıyla. Çünkü yazdır dedim ve yazdırmadı. Bu açık mı? Bence açık. İndirildi yazıyor. Görüyor musunuz? Tamam, yükleniyor diyor. Kendi kendine yükleniyor yani. Çok güzel. Kurulum tamamlandı. Haydi baskı alın. Haydi baskı alalım bakalım. Yazdır diyor. Şimdi şu aşağı yazıcı tarayıcılar yazdım. Bakın buraya tıkladım. Görüyor musunuz? Buraya tanımış. Geri gelelim. Yazıcı durumu neymiş? Bakalım. Hazır. Dosyalarınızı almak için hazır. Gerçekten hazır mı bakalım? Vay, gerçekten hazırmış. Yazılıyor bakın. Çok bilinçli bir hazırlama olmadı ama yine de neticede başardık bakın. Hem de gayet güzel bir şekilde yazdı. Yani bilgisayarda göründüğü gibi A dördün en münasip, yani yarım kısmını kullanarak yazdı. Bir daha deneyelim. Bu da S G K tahakkuku, diğer yarısına da bunu yazdıralım. Kağıdın bu alt kısmına yazdırmak istiyorum ya, onun için ne yapacağız? Şu şekilde koyacağız. Böyle çevireceğiz çünkü test etmiştik ya. Gerçi bilgisayardan test etmedik. Fotokopide test etmiştik. İnşallah doğru koyuyoruzdur. Böyle koyacağız. O da yine yukarıya e, o kısma yazacak. Deneyelim. Yazdır diyoruz. Yine yazdır diyoruz. Bakın burada. Evet, geliyor bakalım. Doğru yere yazdırmış mıyız? Evet, çok güzel, doğru yere yazdırdık. Demek ki neymiş? Kağıdı bu şekilde koyduğumuzda şu şekilde yazdırıyormuş. Yani başlık böyle, sonra böyle. Kağıdı böyle şu şekilde çevirince, yazdırınca da buradan buraya doğru yazdırıyormuş. Tamam, ben bu işi öğrendim. Ayrıntılarını da sonra öğrenirim. Güle güle kullanayım. Siz de alın, siz de güle güle kullanın inşallah.
H P bin iki yüz yazıcınızı kurarken dört yüz kırk dört sekiz yüz yirmi bir H P müşteri temsilcisini arıyorsunuz. Benim yazıcım bu marka, ancak siz diğer H P'ler için de aynı şekilde dört yüz kırk dört sekiz yüz yirmi biri arıyorsunuz. Sizin için yazıcıyı kuruyorlar. Arkasından cep telefonundaki Wi-Fi bağlantısıyla yazıcıdaki Wi-Fi bağlantısı aynı hale geliyor ve cep telefonundaki belgeyi gönderip yazdırabiliyorsunuz. E, yine bilgisayardaki belgeyi kablosuz olarak yazdırabiliyorsunuz. Çok güzel bir hizmet. H P'ye teşekkür ederim. Gerçekten beş dakikada hallettiler. Mavi ışık sürekli yanıyor ise eğer Wi-Fi bağlantısı var demektir dedi H P yazıcı müşteri temsilcisi. Yanıp sönüyorsa kurulumla ilgili bir sorun oluşmuş demektir dedi. Yani bu ışık sürekli yanıyor olması gerekiyor. Bir tane de resim gönderdim bakın. Bu da benim küçüklüğüm. Çok güzel yazdırdı. Şimdilik çok memnunum yazıcımdan. Burası Kilimli. Türkiye. Güzel ülkem.
Şu camide namaz kılalım mesela.
Tamam. Kerpe kayalıkları.